Hayır. Hayır.
Anlatacağım, tamam, hadi bay bay.
Merhaba Nvidia Türkiye kanalının izleyicileri. Efendim bugün Nvidia ve M S I'nin ortaklaşa olarak yapmış olduğu YouTube Yıldızımızı Arıyoruz yarışmamızı duyurmak için buradayım şu anda. Yarışmanın formatı kısaca şöyle, duyanlarınız, takip edenleriniz olacaktır muhakkak. M S I'nin yeni YouTube yıldızı olmak için başvuran arkadaşlarımız videolarını bize gönderiyor. Bizler de jüri üyelerimizle beraber kanlı canlı olarak sizlerden gelen videoları değerlendiriyoruz. on bölüm sürecek bu yarışmanın sonunda ilk üçe çok da güzel hediyelerimiz var. Bir tanesi G T X bin seksen birinciye, diğeri G T X bin yetmiş ikinciye, diğeri ise G T X bin altmış üçüncüye şeklinde ödüller dağıtacağız. Eğer yarışmadan haberiniz yoksa açıklama kısmına bakarak yarışmanın bölümlerini seyredebilir, nereye mail atmanız gerektiğini yarışmanın detaylarını da o video açıklamalarında görebilirsiniz. Bizden bu kadar. Nvidia Türkiye kanalını ve M S I Türkiye kanalını takip etmeyi unutmayın. Yakında çok daha güzel şeyler göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>
Benim telefon sessizde. Ama benimki nasıl çalabilir ya? Ya benimki sessizdeydi yemin ediyorum ya, daha demin.
Herkes birbirine bakıyor. Ne olacak oğlum ya? Ne olacak?
Açayım mı?
İstersen kaç.
Alo. Alo.
Hayır. Hayır.
Çok yanlış zamanda aradın çok. <laughs> Anlatacağım, tamam, hadi bay bay. Ya ben çok özür dilerim.
<laughs> Yok be abi, ne olacak ya?
Ben çok acımasız hissediyorum kendimi ama.
G T A'daki beş oyuncu modeli. Bak burada hissediyorum bir şeyler gelecek.
İnceltmiş ya da arttırmış olup kendisiyle de konuşuyor olabilir orada. İki kayıt yapıp birleştirmiş de olabilir belki.
Oo, büyük düşündün.
Yani vay, <laughs> bak öyle bir şey olabilir.
O çok zor canım.
Yani yapmış olabilir, neden olmasın?
O çok zor ya. Vallahi olabilir.
<laughs>
Olmuşsa saygı duyuyorum.
Kulağınız patlamasın, küfür etmeyin anneme diye o sesleri kısıyorum programda.
<laughs>
Eskiden kısmıyordum, öğrendim tecrübeyle <laughs> diye.
Ben kısmıyorum, küfür yemeyi seviyorum.
Aa, ölüyorum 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 ben ölüyorum. Aman abi kaç, bir canım kaldı.
Bomba var baba da gidiyoruz biz.
Aman.
Alanya'ya gidersek işte orada şey yapacağız.
<laughs> Bu kadar e, açık sözlü olacağımı düşünmemiştim yani gayet.
O, o sordum beş kere başta.
<laughs> Ne bileyim uyarı bilmem ne veya şöyle yapın kafanıza göre takılın bilmem ne yapın.
<laughs>
Beni şaşırtıyorsunuz gerçekten ilginç bir şekilde. Yani Türkiye'deki e, oyuncu ve daha doğrusu YouTube'da hani bir şekilde bir şeyler üretmeye çalışan kitlenin e, bu tarz işler üretiyor olması ben gerçekten olmadığını düşünüyordum. Ciddi ciddi olmadığını düşünüyordum ama en azından çaba gösteren bir kitle olduğunu görmek bile, şurada bir sürü video seyrettik. Evet, aralarında çok kötüler vardı. Oldukça iyi olanlar da vardı. Gerçekten iyi olanlar da vardı. Ee, birazcık sanki böyle bir Türkiye'ye karşı umudum yükseldi gibi hissediyorum.
<laughs> Oo ne güzel lan.
<laughs> Türkiye'deki insanlığa karşı falan, böyle Türkiye'deki oyuncu kültürüne karşı.
<laughs> Neden biliyor musun? Şimdi şöyle bir şey. Ee, biz şimdi itiraf edelim, YouTube'da sayıcı az bir kitleyiz.
Hı hı.
Yani YouTube'u genel olarak YouTube'daki Türkiye kitlesinde bizim oyuncu tayfası, yani gerçekten oyunlarla ilgilenen e, insanlar, oyun oynamayı seven, işte oyunlarla ilgili kültür paylaşmak isteyen, sohbetlerini paylaşmak isteyen insanlar olarak sayıcı daha azız.
Hı hı.
E, o yüzden yokmuşuz gibi hissediyoruz ama aslında az sayıda da olsak, yani atıyorum iki yüz bin kişi de olsak toplamda varız, birbirimizi bulalım. Yani hepiniz beni izleyin. E, bu sayede ben de cukkalıyım. <laughs> Ee, yok, güzel bir mesaj verecektim, ee, batırdım.
<laughs>
<laughs> Yok, sayacağız ama e, böyle görmek yani çok da yorum atmıyoruz birbirimize.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir şeyimiz de var. Genelde izliyoruz, takdir ediyoruz ama yorumda belirtmiyoruz ama e, bu arkadaşların da böyle kendilerini göstermesi ki yüz yirmi kişi izlemiş.
Hı hı.
Nereden göreceğiz? Bu yarışma olmasa ben bu arkadaşı hayatta görmezdim.
Hı hı. Tabii canım, nereden görelim?
Ki bizi izleyenler de görmezdi diye tahmin ediyorum.
Ki ki yani kalite olarak eleştirsek de sonuç olarak yükselecek. Benim de ilk incelemem şundan çok farklı olmayacaktır yani.
Heh, zaten zaten sana sürprizim de oydu.
Bundan dört sene önceye döndüğümüzde aşağı yukarı. Hayda.
Evet, şimdi son olarak dostu göndermeden önce <laughs>
What the fuck? No. No.
ya bunu geçen bölüm yapmayı unuttum. Mete'ye yapmıştım. Ee, <laughs> sana da yapacağız.
Hayır. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs>
Hayır. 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 Hayır.
Bunu hep beraber dostla beraber seyredelim.
No. Hayır.
<laughs> Ama insan şeyi algılayamıyor. Hakikaten insan kendisini seyrederken tiksiniyor.
Hı hı.
Yani hani ulan ben böyle bir şeymişim, bu muymuşum ben falan diye.
Aynen. <laughs> Ben nefret ediyorum ya. Yani geriye dönüp bakmak, hani düşünmek bile istemiyorum yani geriye döndüğüm şeyi.